Böyle giderse birkaç ay sonra geri dönülmez bir noktada olacağımız kesin arkadaşlar. İflastan bahsediyorum. Bu arada büyük hissedarlarımızdan biri toplantıya gelemeyeceğini bildirdi. Bazı yatırımcılarımızın burnu iyi koku almıyor anlaşılan. İnsan iflasın eşindeki bir şirketin hisselerini neden alır anlamıyorum. Evet durum budur. Şimdi iyi teklifleri, iyi önerileri, iyi fikirleri olanlar varsa dinliyorum. Buyurun. Yaptığım incelemelere göre holdingde binlerce çalışan var, doğru mu? Evet, doğru. Tam sayıyı şimdi hatırlayamıyorum ama çok sayıda çalışanımız var, evet. Bu durumda yapılacak en doğru hareket işçi çıkarmak olacak. Örneğin bin işçi çıkarırsak nakit sıkıntısını yok edebiliriz. Bu en son düşüneceğimiz şey olmalı Meral Hanım. Ben de onu söylemeye çalışıyorum. Zaten her şeyin sonundayız Erol Bey. Doğru söylüyor baba. Bu çok önemli bir karar Ömer. Düşünmemiz gerekiyor. Başka çözüm kaldı mı baba? Sen ne diyorsun Murat? Vallahi bence de artık başka çözüm yok. İlk etapta 500 işçi çıkarıp bir duruma bakmak lazım. Bu noktaya geldik demek. tazminatları da hesaba kat. Yani kabul ediyor musun? Daha iyi bir önerim var mı? Başka bir konu olmadığına göre artık toplantıyı bitirebiliriz. Erol Bey. Erol Bey. Meral Hanım. Bir dakika. Buyurun. Sizinle konuşmak istiyorum. Bu akşam Hakan Bey'le işlerinize gelsek uygun musunuz? Elbette uygun. Kaç derim? Geç saatlere kadar ofisteyim. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz. Teşekkür ederim. Akşam görüşmek üzere. Hoşçakalın. Akşam gidiyoruz. Tamamdır. Yani keşke başka bir çözüm olsaydı. Ben hesapları bir göz attım. 500 işçi çıkarılırsa tazminat ödemelerinde zorlanmıyoruz. Ne diyorsunuz? Tamam ne gerekiyorsa yapın. Bölüm şefleriyle bir toplantı istedim zaten. Hepsi kendi listesini hazırlıyordur. İşçilerle konuşmayı bölüm şefleri mi yapacak? Bilmem. Kim yapmalı? Gücüm yese ben yapardım ama. İsterseniz ben yaparım. <laughs> Hoş geldiniz. Bu ne sürpriz? Nasılsınız? Teşekkür ederim. Size ne ikram edelim? Fazla vaktinizi almayayım. Ben size bir teklifte bulunmak için gelmiştim. Buyurun. Yarın akşam bizim evlilik yıl dönümümüz. Evde bir davet veriyoruz. Düşündüm ki Kemal sizi dinlemeyi çok seviyor. Ben de ona bir sürpriz yapmak istedim. Acaba gelip bize bir konser verebilir misiniz? Tabii bu profesyonel bir teklif. Böyle bir gece için para kabul etmem Canan Hanım. Bu benim hediyem olur. Çok isterdim. Ama yarın gece burada sahneye çıkıyorum biliyorsunuz. Belki izin alabilirsiniz diye düşünmüştüm. Bu biraz zor gibi. Anlıyorum. Ben vaktinizi almayayım. Rica ederim, kusura bakmayın. Rica ederim, hoşça kalın. Kolay Neye gelsin. Giresin. Sağ olun. Özür dilerim çocuklar. Evet, şimdi hazırım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.